Uy. Çok tatlı bunlar. Çok tatlısın.
Seviyor mu seni?
Evet, seviyorum. Hem Mimoş'u da seviyorum.
Hmm.
Çünkü hayvan doktoruyum.
Hayvan doktoru musun sen?
Hı hı.
Bir tedavi et bakalım bunu. Neyi var?
Yarası var.
Aa, nerede yarası?
Şurada ve şurada.
Yaramaz çünkü, değil mi kızım?
Benim şuram kanadı ama
Bak sana <laughs> sürtünüyor. Sana sana sana.
neden?
Çünkü seni seviyor.
Ben de onu seviyorum. Hem benekli hem de inek gibi. Çünkü ineklerin beneği olur.
<laughs> Otur, otur, otur de kızım.
Çok şakacısın. Otur Luna. Otur.
Otur, otur.
Otur. Otur. Otur.
Otur oğlum, otur oğlum.
Otur. Otur.